Uyuşturucuyla mücadelede kararlıyız. Uyuşturucu suçuna yönelik cezaları son zamanlarda iki kat hatta üç kata varan Türk Ceza Kanunu'nda artışlar sağladık. Ve İnfaz Kanunu'nda da özellikle uyuşturucu suçlarını terör suçları ve cinsel suçlarla aynı tuttuk. Dörtte üç infaz sistemi onlar açısından devam ediyor ve uyuşturucu suçlarında çocukların uyuşturucudan, bu tehlikeden korunması anlamında da gerekli tedbirleri İçişleri Bakanlığımızla birlikte almaya devam ediyoruz. Özellikle çocuklara yönelik uyuşturucu ve uyarıcı madde satanlarla ilgili cezaları artırdık ve özellikle okul çevrelerindeki tedbirlerin artırılması ve orada suçla mücadele anlamında ve yakalananlarla ilgili olarak da adli süreçte tavizsiz bir uygulamanın olduğunu görüyoruz. Buradan bir kez daha altını çizerek ifade etmek isterim ki Türk yargısı başta uyuşturucu suçları olmak üzere özellikle organize suçlar ve diğer toplumu rahatsız eden suçlarla alakalı olarak tüm suçlarla ilgili olarak caydırıcılık noktasındaki kararlılığını sürdürmekte ve suçla mücadelede Cumhuriyet Başsavcılarımıza gelen en küçük ihbar bile titizlikle değerlendirilmekte ve üzerine üzerine gidirilerek toplumun huzurunu bozmak isteyenlerle mücadele yargımız tarafından gerçekleştirilmektedir. Ben buradan tüm yargı mensuplarımıza bu anlamda kolaylıklar diliyorum. Kendilerine bu titiz çalışmalarından dolayı teşekkürlerimi de ifade etmek istiyorum.